Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün size şifalı kristallerin, şifalı taşların, yarı değerli taşların nasıl çalıştığından, bunun bir inanç meselesi mi olduğundan, kristallerin yapısından ve temizliğinden bahsedeceğim. Şimdi bu bir inanç meselesi değil. Başta ondan bahsedeyim, hızlı hızlı anlatayım. Çok fazla soru oldu çünkü video çekme gereksinimi duydum. Herkes de dedim hani görsün buradan. Rabbim doğruyu söylettirsin inşallah. Şimdi öncelikle şundan bahsedelim. Kristaller canlı mıdır? Kristaller nasıl çalışır? Ve bu bilimsel bir şey midir? İnanç meselesi midir? Şimdi inanç meselesi değildir. Tamamen bilimsel olarak kanıtlanmış, bilimin kanıtladığı mineral seviyesi ve kriminal fotoğrafçılıkça kanıtlanan frekans seviyesi var. Yani bunu buradan yola çıkarsak şifalı taşların iki şekilde çalıştığını görebiliyoruz. İki şekilde çalıştığını anlamlandırabiliyoruz. Bir, vücudumuza değdiği zaman minerallerini bizim vücudumuza aktarılıyor. İki, ortam temizliğinde işte uykuda, farklı durumlarda ham olarak meditasyonlarda işte Reiki'ciler çok kullanırlar, Theta Healing'ci, Access Bar'cılar çok kullanırlar, biyoenerjistler çok kullanırlar şifalı kristallerini ham bir şekilde. Onlar da frekansından yararlanıyor. Yani enerji boyutundan yararlanıyorlar. Şimdi frekansının olup olmadığının nasıl emin oluyoruz? Kriminal fotoğrafçı fotoğraflanmış ve bu her bir taşın kendi aurası görülmüş, yani etrafına yayan enerjisi, frekansı görülmüş ve kabul edilmiştir sevgili dostlarım. Yani kayda geçmiştir. Mineral seviyesinde nasıl anlamlandırabiliriz? Şimdi her taşın bir tane sinek vardı <laughs> buraya gel. Her taşın kendi beyni vardır ve kaydedici özelliği vardır. Kainat var olduğundan beri bizden eskiler bu taşlar. Yani bizim bu dünyaya insanoğlunun gelmesinden eskiler. Var olduğundan beri bu şifalı taşlar, kristaller, dünya işte değişmiş, dönüşmüş, o olmuş, bu olmuş derken kristaller <clears throat> değişime uğramışlar. Büyümüşler, parçalanmışlar, küçülmüşler. Yani bizden eskiler ve kaydedici özellikleri var. Kaydedici özellikleri de bilimsel olarak kanıtlanmış. Bunu bakabilirsiniz. Hepsi araştıran herkes hepsine ulaşır. Ki ben ulaşabiliyorsam herkesin ulaşabileceği şeyler bunlar. İki, şey dedik, mineral seviyesi. Mineral seviyesine bakalım. Şimdi bakın bu krem. Görüyorsunuz değil mi sevgili dostlarım? Bir krem. Özellikle Yoğun bir krem seçmedim. Sinek lütfen gider misin? Bak rica <laughs> ediyorum. Şimdi bu kremi sürdüm ben. Tam mineral seviyesine bakacağız da bu kremi sürdüm. Şimdi ne oldu? Niye sürdüm bu kremi? Benim bileklerim çok ağrıyor. Bileklerim ağrıyor diye. Evet, herkes bilir benim bileklerim çok ağrıdığını. Çok telefonla oynadığım için bileklerim çok ağrır. Şöyle buraya sürdüm. Şimdi ne oldu? Bu kremin içerisindeki mineraller, içerisindeki bitkiler, özler benim deri yoluyla kanıma karışıyor değil mi sevgili dostlarım? Ve beynimi uyarıyor. Gördünüz mü? Aynı şekilde çalışıyor. Bu taşların mineralleri cildimize değdiği an, dumanlı kuvars taşı cildimize değdiği an deri yoluyla kanımıza geçiyor ve bizi şifalandırıyor. Bu kadar. Bir mineral seviyesi var, iki de frekans seviyesi var dedik. Frekansının da kriminal fotoğrafçılıkla fotoğraflandığını söyledik. Mineral seviyesinin de bilimsel olarak kanıtlandığını söyledik. Canlıdırlar dedik. Neye dayanarak canlıdırlar diyorum. Rabbim diyor ki dağları görürsünüz de donmuş sanırsınız. Oysa ki onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Bakın yani bir dağın canlı olduğunu söylüyor bize. Einstein de atomu parçalamış parçalamış. En sonunda <laughs> dibine kadar gitmiş. Bakmış ki boşluk. Boşluk ne demek? Frekans demek. Her şey bir frekansa, bir enerjiye bağlı ve her şey kainatta var olan her şey canlıdır sevgili dostlarım. Benim düşüncemce, bizim düşüncemizce böyle farkındalığımızı arttırmaya çalışıyoruz. Nacizane araştırmalar yapıyoruz. Şimdi mineral seviyesi kaydedici özelliği vardır. Şifalı taşlar beyin yapıları vardır. Bakın bundan ilgili çok güzel videolar da var. İzleyebilirsiniz. Her deniz anasının mesela bakın şifalı taş beyni vardır dedim. Şimdi siz durdunuz, beyni olur mu dediniz. Deniz anasının canlı olduğunu kabul ediyoruz. Ama beyni de yok, kalbi de yok. Nasıl canlı bu? Rabbim ne güzel yaratıyor değil mi? İşte bunlar da canlı ve beyinleri var. Ve bunların kaydedici özelliği var. Yani kainat var olduğundan beri bu taşlar kaydediyor sevgili dostlarım. Ve şu anda size de endüstriyel alanda da kristal kuvars ve kristalgiller, birçok taş endüstriyel alanda da kullanılıyor. Şu anda ben bu videoyu çekebiliyorsam ve siz bu görüntümü görebiliyorsanız küçücük bir kristal sayesinde görüyorsunuz sevgili dostlarım. Böyle kısa kısa bahsettim ama isterseniz bu konuda upuzun bir video yapabilirim. Nasıl çalışıyor, nasıl çalıştığından da bahsettim. Canlı olduklarından, yapılarından da ufak bir bahsettim. Temizliği. Her taşın temizliği, doldurumu, boşaltımı farklıdır.
Hepsi farklıdır. İşte bazı tuzlu su, işte sirkeli su, tütsü, ada çayı tütsüsüyle temizlenir ve topraklanır. İşte dolunayda, toprağa gömme yoluyla, su yoluyla. Yani hepsi farklıdır ve sertlik dereceleri de, kristallerin sertlik dereceleri de farklılaştıkça temizlenme ve topraklaması da farklılaşır. Mesela ay taşı dolunay zamanlarında. Sinek beni çok rahatsız ediyor. Siz de fark <laughs> ediyorsunuzdur. Dolunay zamanlarında ay taşını doldururuz mesela. Güneş taşını güneşte doldururuz gibi gibi böyle ufak ufak anekdotları vardır. Ama genel anlamda ben çok genel, şimdi herkes her şeyi bilmek zorunda değil. Ben de hepsini bilemem diyorsanız genel anlamda suyun altı aldığınız bir kristali, bir bileklik aldınız, atıyorum. Şöyle bir bileklik aldınız. Hemen bununla suyun altında tutun, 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 tutun. Biraz bekleyin. Suyun altında, akan suyun altında. Akan suyu ben nereden bulacağım? Çeşme var, o da akıyor. Onun altında tutun, tutun, tutun. Bir temizleyin. Sonra bir gece toprağa bırakın. Toprağa gömün hatta. Ben toprağı nereden bulacağım? Evinizde saksılar var sevgili dostlarım. İşte 5, 6, 10 defa maksimum bir saksının toprağını kullandıktan sonra oradaki minerali bu emeceği için, yani bu kristalimiz, canım kristalimiz emeceği için ara ara toprağını değiştirirseniz daha şifalı olacaktır. Hemen toprağa gömün, bir gece bekletin. 4 saat 5 saat beklemesi bile yeterli. Ondan sonra bakın temizledim, topraklamasını yaptım. Bu kadar. İşte bu kadar. Yani abartılacak bir şey yok. Şimdi sevgili dostlarım, kimseyle benim bir zorum yok. Ama bundan bahsetmek istiyorum. Özellikle bahsetmek istiyorum. Böyle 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 yapıyorlar. İşte alıyorlar taşları böyle böyle işte. Ne yapıyorlarmış? Videolarını falan çekiyorlar. Kimseyle bakın zorum yok. Herkese saygım var. Araştıran herkese de saygı gösteriyorum. Yanlışım, hatam, kusurum olduysa da affola. Ama ben kendi düşüncemi savunuyorum. Böyle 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 yapıyorlar. İşte biyoenerji yüklüyorlarmış. Sevgili dostlarım, taşlara biyoenerji yüklemek bizim haddimize değil. Her taşın kendi beyni var dedik. Her taşın kendi kaydedici özelliği var dedik. Rabbim öyle muazzam yaratmış ki zaten bunu kendi kodunu vermiş. Kendi beynine bunun sağlık frekansını yüklemiş. Bu toprağa düştüğü zaman kendisine ait minerali alacak ve ondan sonra bize dokunduğu zaman da böyle bize şifaları deri yoluyla, işte frekans yoluyla, bakın ortam temizliği içinde, işte biyoenerjistler kullanıyorlar, meditasyoncu, Reiki, Access Bars, Theta Healing'çiler falan, ben saygı gösteriyorum. Tüm meditasyonlarda ham taşların frekansından yararlanıyorlar. İşte aurasından. Canlı olan her şeyin bir aurası vardır, bir frekansı vardır. 10 dakikayı geçmesini istiyorum sevgili dostlarım. Nasıl kodluyoruz? Hemen bir dakikada bunları ayrı ayrı çeşitli farklı videolarda yapabilirim. Bakın temizliğini yaptık.
Doldurduk da toprakta, tamam mı? Canım taşımı aldım. Kalbimin hizasına koydum. Sol elimi tam avuç içerisine aldım. Tamam. Diyorum ki sen Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım izniyle sen benim taşımsın, bana aitsin. İşte şu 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 özelliklerinden faydalanmak istiyorum. Ve bunun minerallerini, bunun enerjilerini bana aktarmanı ve diyelim ki para, bolluk, bereket istiyorsunuz. Bu frekansa beni bağlamanı, o frekansa beni geçirmeni istiyorum. Diyorsunuz, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bitti. Bu kadar sevgili dostlarım. Yani bunun için para vermeyin. Bunu siz yapabilecek kapasitedesiniz. Kapatıyorum. 10 dakika oldu. İlk TV'ye atamayacağım videoyu yoksa. Çok öpüyorum. Rabbime emanetsiniz. Aşkla, sevgiyle, şifayla kalın. Görüşmek dileğiyle.